Efendim herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Bu videoda burada gördüğünüz arkadaşın tanıtımını yapacağız. Biliyorsunuz uzun zamandır söz vermiştik ama çekememiştik videosunu. Şimdi kısaca aleti tanıtmayla başlayalım. Önce yerinden sökeyim, size daha detaylıca göstereyim. Sökme işlemi için öncelikle A sütunundaki buradaki fitili çıkartıyorsunuz. Daha sonra A sütununu buradan çıkartıyorsunuz. Ben bunu çıkartacağım şu an, tek elle yapamıyorum. Daha sonra da cihazı bu sardığımız yerden şöyle bakın. A sütunun etrafından geçirip daha sonra cihazı böyle üzerine yerleştiriyoruz. Bu hatta böyle geçmelidir. Bakın çıktı şu anda. Şöyle. Bunu isterseniz A sütununda, isterseniz de bu şekilde konsolun üzerinde kullanabiliyorsunuz. Ekrana zaten dönüyor. Bunları anlatacağım. Şimdi ben cihazı sökeyim. Tekrar daha yakından size göstereyim. Menü tuşu, sol ok tuşu yani sol yön tuşu, OK onaylama tuşu ve sağ yön tuşu var. Burada cihazı OBD ve GPS olarak kullanabileceğinize dair bir ibare var. Cihazın kablosu bu şekilde girişi. Buradaki kabloyu şuradaki cihazın buradaki soketine sokuyorsunuz ve cihaz çalışmaya başlıyor. Ben şuradan alttan, direksiyonun altından doğru getirdim. Şöyle buradan dolaştırdım. Şuradan bu şekilde buraya OBD portunun olduğu yere buraya cihazı bağladım. Bu şekilde görüyorsunuz burada. Şimdi kapatalım kapağı. Evet, cihazı fişe takalım. Evet, cihazı takar takmaz hemen burada bize modu seçmemizi söylüyor. Burada isterseniz OBD moduyla, isterseniz GPS moduyla devam edebiliyorsunuz. Bilgiler gelmiş durumda. Şimdi cihazda birkaç menü var. Bu menüleri neyle değişiyoruz? OK tuşuna basarak, şuradaki tuşa basarak bu menüler arasında geçiş yapabiliyoruz. Bakın bastım, farklı bir menü geldi. Tekrar turbo göstergesi, araçta turbo olmadığı için göstermiyor. Bu 0-100 hızlanma süresini gösteriyor. Bu da 100'den 0'a inme süresini gösteriyor. Burada da araca ait canlı bilgileri görebiliyorsunuz. Şu anda aracım çalışır vaziyette. Oklarla aşağı doğru ilerlediğimde bakın hangi bilgilerin okunup okunmadığını burada görebilirsiniz. Yavaş yavaş ilerliyorum bakın. Her tuşa bastığınızda size geri bildirim veriyor. Bu bilgilerin çoğunu ben aslında gizli menüde anlatmıştım. Bunların Türkçelerini tekrar burada değinmeyeceğim. O videoyu da izleyebilirsiniz isterseniz yukarıdaki bağlantılardan. Bakın burada yine oksijen sensörleriyle ilgili veriler var. Birçoğunu okumuyor zaten. Ama işinize yarayacak olan, yani en çok işinize yarayacak olan diyeyim veriler zaten işte hız, devir, aracın varsa aracınızda turbo basıncını göstergesi. Bunun dışında motor sıcaklığı ve arıza kodu okuyup silebilmeniz bu cihazın en güzel yanlarından bir tanesi. Şimdi cihazın menüsünü gösterdiğimde size daha net anlayacaksınız. Bakın batarya voltajını da burada gösteriyor. Akü voltajını. 13.8 olarak görüyorsunuz.
Gelelim şöyle. Devam ediyorum. Evet, burada bitiyor. Tekrar OK'ye bastım. Daha farklı bir menü geldi. GPS uydu sayısını gösteriyor. Kaç tane uyduya bağlandığını gösteriyor burada. 10 tane uyduya bağlanılmış şu anda. Evet, burada da yine bakın motor suyu sıcaklığını görüyorsunuz sağda. Solda yine deviri görüyorsunuz. Başka göstermediğim menü kaldı mı? Sanırım kalmadı. Öncelikle isterseniz menüsünden başlayalım. Şimdi menüye basıyorum. En baştaki tuştu. Burada bakın ayarlar, OBD Diagnose, Driving Test ve Data Stream olarak burada karşımıza çıkıyor. Data Stream az önce size göstermiş olduğum işte okunabilir verilerin olduğu bir ekran. Data Stream'e basıyorum, bakın az önceki ekrana geldik. Şimdi buradan tekrar menüye dönüyorum. Sırayla gidelim isterseniz. Driving Test kısmında yine az önce menüler arasında geçiş yapmıştık ya, sıfırdan 100'e, 100'den 0'a olan süreler. Burada yine Speed Up ve Brake olarak gösteriliyor. Bakın Speed Up ve Brake Test sıfırdan 100'den 0'a inme süresi. Buradan tekrar geri gelelim. Şöyle geri dönelim. OBD Diagnose kısmında da aracın herhangi bir arızalanması yandığında OBD Diagnose kısmına tıklıyoruz. Burada scan deyip araca ait işte bu arıza kodunun neden yandığına ait detaylı olarak açıklamalı bir şekilde aracınızda görebiliyorsunuz. Şu anda bende arıza kodu yanmadığı için herhangi bir bilgi görünmüyor. Buradan tekrar geri gelelim. Buradan taradığınız örneğin arıza kodu var. Buradan taradığınız arıza kodunu gördünüz. Silmek için tekrar bu menüye girip yani OBD Diagnose menüsüne girip Clean diyorsunuz. Clean'e bastıktan sonra araçta herhangi bir arıza lambası varsa, tabii önemli bir durum değilse bunu silebiliyorsunuz. Buradan tekrar geri gelelim. Ayarlar kısmına gelelim. En önemli kısım bizim için bu. Ayarlar kısmında bakın burada dil ayarlarını yapabiliyorsunuz. Screen angle dediği ekran açısı, şu anda ben A sütununa bağladığım için şöyle duruyordu hatırlarsanız, şu şekilde. Eğer bunu burada konumlandırmak isterseniz ekranı çevirmeniz gerekiyor. O da nasıl? Şöyle hemen göstereyim. Screen Angle'a bastığınızda bakın burada hemen 90 derece, 180 derece, 270 derece olarak değişti. Bakın şu anda düzeldi. Şu anda istediğim gibi şu şekilde aracımda bunu konumlandırabilirim herhangi bir yerde. Cihazın çözünürlüğü çok güzel. Yani yazıların çözünürlüğü çok yüksek olmasa da rakamların çözünürlüğü çok yüksek. Yani çok parlak güneş ışığında bile cihazı çok rahatlıkla görebiliyorsunuz. Çok çok rahat görüyorsunuz. Buradan şimdi ayarlara girelim. Dil ayarlarından bahsettik. Açıdan bahsettik. Sound switch bize geri bildirim veriyor ya tuşlara bastığımızda. Onunla ilgili ayarlar. Burada yine speed alarma girdiğinizde bakın girdim. Örneğin ben 150 kilometreye geçtiğimde cihaz bana uyarı versin. Yani sesli bir şekilde uyarı veriyor cihaz 150 kilometre geçtiğinizde. Bunu istediğiniz gibi aşağı yukarı buradan ayarlayabiliyorsunuz.
OK dedim. Yine coolant alarm dedi, motor suyu sıcaklığı yani hararet. Hararet de yine bizim araçlarda biliyorsunuz yüksek oluyor. Genelde Astra H'larda. Şöyle girelim. Bakın ben 120'ye geçtiği zaman veya 120 olduğu zaman aslında bunu biraz daha yüksek tutmuşum. 110'da yapabilirdim bunu veya 111. Burada bana uyarı versin şeklinde bir ayar bu da. Daha sonra aşağı geliyorum. RPM alarm. Bu da devir alarmı. Yani diyorsunuz ki ben deviri hep aracın devri 2500 devirdeyken işte bir üst vitese geçmek istiyorum ama hep unutuyorum derseniz buradan RPM alarmdan devri ayarlayıp bir üst devire geçmek için, bir üst vitese geçmek için buradan ayar yapabilirsiniz. Bu bat alarmı bilmiyorum neymiş bakalım. Ha, bu da sanırım voltaj alarmı. Yani akü voltajı 10.5 volta düştüğü zaman bana uyarı ver şeklinde bir ayar. Bu da speed offset galiba. Buradan evet artı 2, eksi 2 buradan ayarlayabiliyorsunuz uyumlu hale getirmek için. Tekrar aşağı doğru gelelim. Burada yine bat adjust var. Engine size, burada aracınızın motor hacmini giriyorsunuz. Ben 1.6 girdim dolayısıyla. Tekrar gelelim. Burada yine fuel adjust var. Aracınızın hangi yakıtla çalıştığını burada giriyorsunuz. Parlaklık zaten belli. CVT dediğimiz evet santigrat ve Fahrenheit arasında geçiş yapıyoruz. Burada yine speed unit mil veya kilometre arasında geçiş yapıyoruz. Some distance, bu galiba bize 1250 kilometredeki ortalama yakıt miktarını, yakıt tüketimini gösteriyor. Tabii bunları ayarlamazsanız, yani cihaza girmezseniz bunları göstermiyor bildiğim kadarıyla. Şöyle gelelim. Power off time, yani cihaz ne kadar süre sonra kapansın bunu seçebiliyorsunuz. Ben 10 saniyeye ayarlamışım. Yine sleep voltage, bu da hangi veriye göre cihaz uykuya geçsin, bunun ayarı. Ben RPM'e göre, yani cihazda araçta devir yoksa dolayısıyla araç zaten çalışmıyordur. Dolayısıyla cihazı uyutabilirsin demek bu. Burada yine time adjust var. Time adjust sizin saatinizin time zone'larına göre, yani zaman bölgelerine göre ayarlayabiliyorsunuz. Bakın burada farklı farklı zaman bölgeleri var. Bizimki 9.02 olduğu için böyle bu şekilde kalıyor. Yani cihazın saati yanlış gösteriyor diye paniğe kapılmayın eğer alırsanız cihazı. Şöyle enterlayalım, devam edelim. Factory set yine cihazı fabrika ayarlarına döndürdüğünüz kısım. Başka da bir menü yok aslında, bu kadar. Şimdi diğer ana menülerden size bahsedeyim. Tekrar buradan geri gelelim. Şöyle. Şimdi ana menülerden bir tanesi bu. Şimdi biz bu ana menüdeki üstteki verileri değil alttaki verileri değiştirebiliyoruz. Örneğin ben burada yukarıda hız var. Altta diyorsunuz ki ben GPS işte uydu sayısını değil de altta deviri görmek istiyorum diyorsunuz. Buradaki oklardan işte sağ ok veya sol oktan buradan değişebiliyorsunuz. Bakın bastıkça buradan örneğin hararet geldi buraya. Basıyorsunuz, devir geldi.
Bakın yakıt miktarı geldi. Bu map'i bilmiyorum. Map sensörü olabilir belki o. Böyle buradan verileri istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Bakın bu litre başına gittiğim kilometre galiba ama bunu ne kadar doğru gösteriyor bilmiyorum. Bunun hesabını yapmadım şu anda. O yüzden bir şey diyemeyeceğim size. Bu da intake air temperature galiba. Böyle bu şekilde. Bu da az önce bir süre gördünüz orada. O sürede yani aracınızı çalıştırdığınızdan beri ne kadar süre aracı kullandınız onu size gösteriyor. Akü voltajı yine bu şekilde. GPS uydu sayısı yine eski yerine döndük. Tekrar OK'ye bastığımda, şuradaki OK tuşuna bastığımda yine diğer menüye geçeceksiniz. Bu menüyü değiştirebiliyor muyuz? Bunu değiştiremiyoruz. Bu sadece bize hızı gösteriyor. Tek bir veri gösteriyor bize. Burada yine diğer bir menü. Burada ortada saati gösteriyor. Üstte hızımızı gösteriyor. Biz yine alttaki verileri değiştirebiliyoruz. Bu sağdaki veriyi sağ okla, soldaki veriyi ise bu sol okla değiştirebiliyoruz. Örneğin sol oku basayım. Bakın devir şu anda yakıt miktarına döndü. Şöyle map'a döndü. Bu şekilde geçiş yapabiliyorsunuz. Bunu istediğiniz gibi, istediğiniz veriyi görecek üzere bunu ayarlayabiliyorsunuz. Yine intake air temperature kısmına geldik. Böyle sürüş süresi, bu sürüş mesafesi. Şu an hareket etmediğimiz için, olduğumuz yerde kaldığımız için herhangi bir şey göstermiyor. Onu da doğru olarak gösteriyor bu arada, bilginiz olsun. Yani aracın göstergesindeki kilometre sayacıyla birebir aynı diyebiliriz ona. Tekrar şöyle netleyeyim. Bu şekilde geçiş yapabiliyorsunuz. Ben tekrar deviri aldım. Sağdakini de yine bu sağ oklan, şuradaki oklan gördüğünüz gibi böyle geçiş yapabiliyorsunuz. Bunu tekrar eski haline ben getireyim. ECT'ye ayarladım. Tekrar OK tuşuna basıyorum diğer menüye geçmek için. Bastım, yine burada bakın speed yani hız, saat, yine burada aktif geçirdiğimiz süre, yine aktif olarak kat ettiğimiz mesafeyi gösteriyor. Burada yine motor suyu sıcaklığı ve akü voltajı. Yine buradaki menülerden, yine buradaki oklardan, sol oktan buradaki menüyü, sağ oktan da buradaki değeri buradan değiştirebiliyorsunuz bu değerleri. Üstteki verilere hiçbir şekilde müdahale edemiyorsunuz ama zaten yeterli oluyor her şekilde. Yani aracınız bu OBD cihazı tarafından desteklenmiyorsa o zaman GPS modunda kullanabilirsiniz ama GPS modunda kullandığınız zaman da ne oluyor? Sadece hızı görebiliyorsunuz. Hız dışında bir veriye erişemiyorsunuz veya belki rakım bilgisini görebilirsiniz. Hızı görebilirsiniz. Devirde motor suyu sıcaklığıyla bunları göremezsiniz. Bir de ne olabilir? Kat ettiğiniz mesafeyi görebilirsiniz GPS modunda kullanarak. Cihazı şöyle alttan da göstereyim. Bakın şuradaki kısımdan, şuradaki asma kısmından şuraya böyle Buraya böyle geçiriyorsunuz şu şekilde, şöyle bu hareketle buraya geçiriyorsunuz. Ben tabii tek elle yapamayacağım için şu anda size göstermek istedim. Ama ben de bu tarafa almak istiyorum. Sizce hangisi daha güzel görünüyor? Siz de bir fikir verirsiniz bana. İyi olur. Ben de değiştirmek istiyorum aslında cihazın yerine. Yani bu şekilde de olabilir. Şöyle şuraya bir yere şöyle de konumlandırabiliriz. Gördüğünüz gibi ekranı çok net. Evet, şu üst kısımda da cihazı açıp kapatabileceğiniz, manuel olarak açıp kapatabileceğiniz bir düğme var. Bakın şurada bir switch var. Bunu çektiğiniz zaman cihaz kapanıyor. Tekrar açtığınız zaman otomatik olarak açılıyor. Buradan yine modlar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. İster GPS modu olsun, ister OBD modu olsun. İstediğiniz bir modda cihazı başlatabiliyorsunuz. Umarım cihazı ve anlattıklarımı beğenmişsinizdir. Lütfen beğendiyseniz destek olmayı unutmayalım. Beğenerek ve takip ederek destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.